Bu yaz birçok ünlü isim Bodrum'da aşk tatilinde yakalandı. Çağatay Ulusoy'dan Şevval Şahin'e, Arda Güler'den Özge Yağız'a. İşte son yazın aşk görüntüleri.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Yakalandı. Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım aşk tatilinde.
Bana bu yere vize verecek kişi çok, çok, çok.
Zeynep Bastık'la Serkay Tütüncü tekne romantizminde. Mehmet Yılmaz Ak'la D J aşkı serin sularda yakalandı. Çağatay Ulusoy'dan Şevval Şahin'e, Arda Güler'den Özge Yağız'a son yazın aşk görüntüleri, sürpriz yakalanmaları.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Son yılların en sıcak yazı magazinel olaylar bakımından da çok sıcak geçiyor. Özellikle ünlülerin aşk görüntüleri bu yaza damga vuruyor diyebiliriz. Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım'ın Göcek'te köpekleriyle çıktıkları tekne tatilindeki görüntüleri manşetlere taşınmıştı.
Emiliano, no. Emiliano, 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 no. You're one in a million, in a million, in a million, no. My Emiliano, Emiliano.
Pınar Deniz gözlerden uzak çıktıkları tatilde hem sevgilisi Kaan Yıldırım'la hem de sevimli köpeğiyle böyle görüntülendi. Manken Şevval Şahin Bodrum'da yeni sevgilisiyle tekne tatilinde yakalandı kameralara.
So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, mm, if the high was worth the pain.
Burak Ateş isimli sevgilisi Şevval Şahin'in bacaklarından öperken o anlar kameralara böyle yansımıştı. Bodrum yazının en sıcak aşk görüntülerinden birinin kahramanları Zeynep Bastık'la sevgilisi Serkay Tütüncü'ydü.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara.
Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Ünlülerle dolu bir teknede beraber tatil yapan iki sevgilinin an be an yakınlaştıkları romantik anlar saniye saniye kayıttaydı.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Bahar dizisinin başarılı oyuncusu Mehmet Yılmaz Akın, D J sevgilisi Almira Ahri ile ilk görüntülerini de Show T V kameraları kaydetti. Bahar'ın Cerrah Timur'uyla D J sevgilisinin romantik anları sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Çağatay Ulusoy'la kimliği henüz bilinmeyen güzel sevgilisini de ilk kez Bodrum tatilinde görüntüledik. İki sevgili beraber görüntü vermedi ama ayrı ayrı aynı tekneden indi.
You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like.
Milli Yıldız Arda Güler'e Bodrum tatilinde sevgilisi Duru Nayman eşlik ediyordu. İki sevgili voleybol oynarken böyle takıldı kameralara.
Do you still want me? Can I be honest? I still want your
Güzel oyuncu Özge Yağız'la sevgilisi Berkay Burak Akgül'ün sahil romantizmi, Gökçe Bahadır'ın eşi Emir Ersoy'la tekne dansı,
Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım.
Fettah Can'la eşi Cansu Kurtçu'nun aşk dolu anları,
Can I be honest?
Alina Boz'la eşi Umut Evirgen'in el ele tatil keyfi de yazın aşk görüntüleri arasına girdi. Ata Demirer'i de kaydetti geçen hafta kameralar bir hanımefendiyle denize girerken. Aşk sandık ama Ebru Alkanat'ın kankası olduğunu açıkladı Ata Demirer.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand.